Hello Hello Sorry，好奇的咖啡因，我藏你的外衣，虽然有点无力。 Hello Hello Sorry，对不起，原谅我是故意，没把这当游戏，踩到你的鞋底。 Hello Hello Sorry，对不起，好奇的咖啡因，我藏你的外衣，虽然有点无力。 Hello Hello Sorry，对不起。
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma aşağıdan abone olup like atmadan sakın videoyu geçmeyin. Hemen başlıyoruz. Sonraki gün diyelim. Pizza News Network. Üzülerek bildiriyoruz ki bugünün pizza dünyasında hiçbir haberimiz yok. Fakat lütfen sponsorlarımız zaman ayırın. Ayırmayacağım. Sulayalım. Zazımlara bakalım. 3 dolma biberli. 3 soğanlı. 2 el sever. Şu 3 dolma biberli kabul ediyorum da. Kaç artı bak. Oo, epey güzel olmuş. Pizzanın tabiatına aykırı olacak ama kepekli hamurda mısırlı bir pizza lütfen. Ay kepekli hamurda neyse 3 dolma biberli yapayım da. Ha. Dolma biber neredesin? 3 dolma biberli hazır. Hop. Hadi. Ay bu ne yavaş bir fırındır ya. Hızlandır şunu. Hemen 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 şeylisini yapalım. Soslu ve mısır. Allah seni ne biliyorsa öyle yapsın. Ay kendime sinirlendim arkadaşlar. Kepekli hamurda dedi, unuttum. Böyle unutunca sinirleniyorum kendime. Bol mısırlı bir kepekli pizza yaptım. İnşallah beğenir mavi saçlı ablamız. Nick değil bu. Başka bir müşteri. Bütün hayatım beni bu an hazırladı. Pizza mükemmel dedi, bir şey dedi. Hala 10. sırada. Bir çift pescaterian pizza sebzesiz ne? Meyveli mantarlı ve deniz ürünlü 2 pizza. Tamam. Sebzeli mi? Meyveli mantarlı. Meyveli mantarlı, hepsinde mantar olacak.
Mantar, meyve, zeytin. Deniz ürünü, karides. Bir de balık. Tamam, atalım bunları. Yine mi yavaşladı bu ya? Hemen verelim. Bakalım beğenecek mi? Bu kadar trüf olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Trüf mü? Birkaç dakika geç kaldım. Teslimat ustası 3 başarımını kazandık arkadaşlar. Hemen diğer zazun 2 soğanlıyı alalım. Başarımını kabul edelim. Bu şehirdeki bütün zamanımı süper harika geçti. Pizzam da süprüme olsun o zaman. <laughs> Süprüm pizza neydi ya? Unuttum ben onu. Süprüme. Dolma biber kadar. <laughs> Tamam. Sabırlı bir müşteriymiş. İki soğanlı yapayım hemen arkadaşlar. Kamerada aşağı gitmiş iyice, ben oyuna böyle baktığım için. Supreme pizza hazır. Hemen şunları verelim.
Sıradan insanları yemekleri damak tadımı ayıran kaçırmayı pek sevmem ama bu pizza fevkalade azizim. <coughs> Azizim da yetiştirdiğim iyi oldu. Hiç konuşmasını dinleyemeyeceğim abim, çok uzun konuşuyor. Emin benim insan genel paylaşım daha iyi paylaşım. Teşekkür ederim. İki et sever. Kabul edemem çünkü saat geçmiş. Peynirli bazlama ve tavuk göğsü yan yana harika gider. Neden üst üste koymayı akıl edemedim ki? Büyük dilimler istiyorum ama dörde böl. Hadi çok yavaş bu fırın. Döveceğim bu fırını ha. Tutabilirdim tamam. Tamam. Neyini beğenmedin Allah Allah. Tamirat gelmiş. Böcek spreyi aldık hemen. Sonraki gün diyelim. Gerçekten hiç dinleyemem bugün. Haberciyi bir sucuklu bir sütüm hayatta almam. Çok pahalı ya. Üf, kabul et şunu. Pie chart beğenmemiş. Tekrar merhaba, Keh'in kirli çamaşırlarının peşindeyim. Ve yeni bir istihbarat aldım. Herkes onu doktor olarak biliyor değil mi? Tamam. Lisansında dayanmış biliyor musun? Gıda bilimi araştırmaya dönmeliyim. Tekrar görüşeceğiz. Tamam. 90'da buradan patlıcanı topladık. Kepekli soğan ve reyhan mükemmel takım. Ben bir süpürümü yapayım da ilk önce sen bir dur amcacım. Diğeri neymiş? Yazımı. Bir tane de sucuklu. Tamam. O kolay. Yine kepekli ve reyhanlı.
Soğanlı ve reyhanlı. Reyhan'ın diğer adı fesleğen olduğu için İzmir'de. Tamam, bu da hazır. Ay çok bozuk yaptım bu sütümü de ama olsun. Eyvah, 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 çok yavaş gidiyor. Birkaç saatliğine sadece pizzaya sarılıp öyle kalmak istiyorum. Beklediğine değdi ama değil mi? Cevap versene. Bitti hemen ya. <clears throat> Bana bir kepekli pastırmalı fesleğen. Hay bugün kepekliye taktılar bunların hepsi daha. Kepekli pastırmalı fesleğen. Fesleğen. Hop. İyi. Biraz kızdı gibi geldi. Lifle beni Pakize, pizzayı dilimleme ama lütfen ekstra çıtır olsun. Ne? Sadece kepekli ekmek bütün halde çok pişmiş. Sadece kepekli ekmek mi istiyorsun Allah aşkına? Bir de çok pişmiş. Kapkara ekmek mi istiyor bu ya? Yanmış ekmek yiyecek Allah'ım. Hiç sevmem. Zevksiz müşteri bunlar ya. Hayatım bu pizzayla değişecek. Pizza denmez buna, ekmek denir sadece. Evet. Hop verelim. Her şey iyi görünüyor. Bunları müşterilere ulaştıralım bir. İki tane biberli bir mısırlı. Tamam, daha zamanımız var. The Pizza in the Ground'u görmeyi çok istiyorum ama duydum ki dağılmışlar, üzdü. Neyse, mantarlı bir pizza alabilir miyim? Lütfen. Ne? Peki sos peynirli ve mantarlar istiyorum. Kepekli değil değil mi? Azıcık trüf mantarı katsam ne der acaba? Ne diyecek acaba trüf mantarı katsam? İki dolma biberli istiyordu.
Bir de neli? Bir tane de mısırlı istiyormuş. Bir tane de mısırlı hemen. Eyvah, mutluluk oranı gidiyor. Ulan pizza yaparken ben konuşmayı da unuttum. Allah, çöpe gidiyor. Beğenmeyecek. Bu Türk mantarını hiç kimse belirtmedikten sonra koydum ama. Güzel. Hani Türk mantarını da seviyorlarmış demek ki. Buyurun. Bildiğin anne yemeği dağıtımında çalışıyormuş gibi, gerçek olamaz. Ha, bir mısırla geç kaldık artık ona. Son müşteri galiba. Vejetaryen pizza, bunların hepsi de pesto sosun üstünde olacak. Pizzayı 4 dilim ayır. Pestolu istiyor. Vejetaryen pizzada ne vardı? Vejetaryen. Vejetaryen'de peynir var. Türk mantarına kadar hepsi var. Tamam. Zeytin de var. Soğan da var. Buradan ananas koyduk. Fesleğeni unuttuk. Mısır koyacağız. Bir de Türk mantarı koyacağız. Ha, patlıcanı da unuttum. Şu mısırları da koyalım. Türk mantarını da koyduk mu? Tamam. Tamam, pizza hazır. Son pizzayı da verdik mi? Tamam. Son pizzayı da verdik mi? Tamam. Bu pizza insanları tavsiye edebilirim.
Gözün üstündeydi. Gerçekten benimle Doktor Michel Keh'la kavga edeceğini mi sandın? Evet. Kanıtla o zaman. Bir pizza. Tavuklu bir de mısırlı. Ne? Ne oldu? En çok revaçta olan iki malzeme sende yok mu? Yoksa bu pizzalar yapmak için fazla mı korkak tavuksun? Allah'ın adamı sinirimi bozdu benim. Bu Doktor Kale'ı kafasını patlatacağım ben. Az kaldı. Şu tavuklu pizzayı hazırladık. Hemen mısırlıyı da verelim. Adamın gününü gösterelim. Ha, fırında hızlıyken koyalım hemen. Hemen koyduk. Verelim. Hop. Bu pizzalar için söylenenlerden doğruluk varmış ama mükemmelliğin yakınından bile değilsin. Hem de hiç. 15 dakika önüne son vermenin zamanı geldi. Seni bir pişirme düellosuna davet ediyorum. Yarın jüriler kimin pizzasını daha çok beğenecek göreceğiz. Ve gün bitti arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. O düelloda onu yeneceğiz. Görüşürüz ve karımızı bakalım. 61 lira. Çok iyi kar yaptık. Ve bay bay diyorum.